Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. Samsung Galaxy A kırk cihazımızın buzzer ve zil sesi değişimini yapacağız. Bunun için yapmanız gereken cihazın arka kapağını sırak bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Çıkardıktan sonra parmak izi sensörüne çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden cihazımızın kenarlarını fön makinesi ısıttıktan sonra hafif bir şekilde cihazın şöyle yaptığınız anda parmak izi sensörünü şu şekilde içe bastırarak çıkarmanız gerekiyor. Tabii ben bunu çıkardım, sadece size eğitim amaçlı göstermekteyim. Çıkardıktan daha sonra cihazımızı şöyle bir şey karşılaşıyoruz ve buradaki anakartın koruma baretinin üzerindeki cıvataları çıkarmak için de çıkardım ve tırnak yardımı ile cihazımızın açıyorum. Tabii ki bir konuyu unutmayalım. Sim kart tepsisi yuvasını çıkarmayı unutmayın çünkü cihazın sim kart yuvasına ve sim kart tepsisine zarar gelebilir. Video, video eğitim amaçlıdır arkadaşlar. Hiçbir sorun yoktur. Bilginiz olsun. Çıkarttıktan daha sonra işlemimiz cihazın buzzer kısmı burası. Bunu çıkarabilmeniz için de ince tığ ile veya ince cımbız ile cihazını şuradan giriş sağlayarak yerini çıkartarak ve yenisini takıyoruz. Gördüğünüz gibi cihaz böyle arkadaşlar. Daha sonra taktıktan sonra bu şekilde işlemimizi kenarlara yapıştırarak işlem ve vidalarını takarak işlemimizi sonlandırabiliriz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.